Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şu zamana kadar yapmak isteyip de yapamadığımı şimdi yaptım. Az önce Mescid-i Atlas'taydık. Orada izah etti. Kiminiz yetişti, kiminiz yetişemedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 3,5 kilometre boyunca taşlanmış. Oraya geldiğinde bir ağacın gölgesine kendisini atmış. Kölesi Zeyd'le birlikte orada istirahat ederken Utbe ve Şeybe onlara üzüm ikram etmişti. Hatırlayın. Az önce de tekrar ettik. Orada Atlas köle iman etti. Orada dinlendiler. Az önceki mescidin olduğu yerde Efendimiz ve azatlı kölesi Zeyd dinlendi. Sonra aha bizim geldiğimiz bu yoldan yürüdü. Şu geldiğimiz yol Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Atlas'ın yanından ayrılıp da geldiği yol. Bu zamana kadarki gelişlerimde ya otobüsü durdurmadılar, ya orada indirdiler, ya buradan hareket ettiler. Hep hayalimdeydi. Atlas Mescidi'nin oradan buraya kadar yürümek nasip olur mu? Allah Resulü'nün o gönlü kırılmış yürüyerek geldiği yolu ben de yürüyebilir miyim diyordum. Size de bana da nasip oldu. Ne yaptı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Atlas'ın mescidinin olduğu yerden yürüdü. Buraya geldi. İlahiyatçılar var. Onlara burayı anlatın dedim. Mescid-i Kuú. Bakın Arapça okuyanlar bilirler. Kur'an okumasını bilenler. Bura neymiş? Ne anlatılıyor burada diye sordum. Burayı bana tercüme ettiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Atlas Mescidi'nin oradan buraya geldi. Burada ikindi namazını kıldı. Az önce ölçüleri verdiğin hanginizdi tercüme eden? Nerede? O ölçüleri olan mescit aha şu mescit. Efendimiz şu mescitte namazını kıldı. İkindi namazını kıldı.
Şurayı görüyor musunuz? Şu taş. Efendimiz yorulmuştu. Bu taşın buraya geldi ve dün akşam sohbette anlattığım duasını yaptı. Efendimizin dua ettiği bir yerdir. Bakın şu kayanın olduğu yer. Mescit ikindi namazını kıldığı mescittir. Efendimizin dua ettiği yer aha burasıdır. Duasında Efendimiz ne diyordu? Ey Rabbim, sen kimsesizlerin, naçarların, zorda kalanların Rabbisin. İnsanlar beni hakir gördü. İnsanlar beni dışladı. Benim de Rabbim sensin. Allah'ım beni kimin eline bırakıyorsun? Diyerek yüreği parçalanmışçasına dua ettiği yer işte burası. İşte burada yaptığı duanın sonunda Allah Teala Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Bulutun arkasında Cebrail Aleyhisselam, ya Resulallah, Allah'ın sana selamı var. Gönlün mü kırıldı? Hüzünlü mü oldu? Yanımda diyor dağlar meleği var. Sen iste, o Mekke'nin dağları Mekke'nin üzerine geçireyim. Yeter ki sen üzülme. Yeter ki sen iste dediği Efendimizin duasına karşılık olarak Cebrail Aleyhisselam'ın dağlar meleğiyle gelip Efendimizin gönlünü aldığı, dua ettiği yer işte burası. Efendimiz de buyurdu. İstemem Cebrail dedi. Belki bunlardan 70 nesil sonra La ilahe illallah diyen birileri çıkar. Onun için istemem. Efendimizin gönlünün kırıldığı, kalbinin kırıldığı, en çok rencide olduğu olay Taif yolculuğuydu. Ve o kırgınlığın zirvesinin yaşandığı yer burasıydı. Efendimizin duasına Cebrail Aleyhisselam'ın dağlar meleğinin cevap olarak geldiği yerdir burası.
Evet, dün de bahsetmiştik. Buradan sadece Atlas İslamiyet'i kabul etmişti. Efendimiz buradan şu istikamet Mekke istikameti, bu istikamete giderken Batn-ı Nahle denilen yerde yatsı namazını kılarken cinni taifesinden geldiler. Efendimiz onlara imanı, İslam'ı anlattı. Onlar da Müslüman oldu ve Cenab-ı Allah, Habibim senin görevin tebliğ etmek. İnsanlardan sana inanan olmasa da cinniler sana iman etti diyerek Efendimizin bir nevi gönlünü almış oldu. Evet, Taif yolculuğunun, Efendimizin Taif yolculuğunun en kalbi, en merkezi olan noktası burası. Efendimiz Taif'te 15 gün kaldı. Bir rivayete göre bir ay kaldı ama duasının kabul olduğu nokta burasıydı. Hiç bu kadar kendisine aciz, hiç bu kadar kendisine çaresiz Allah'a teslim olmamıştı diyebiliriz. Her insanın zaman zaman ruhunun daraldığı, dua ettiği anlar olur. Ama öyle bir bunalmışsınızdır ki, öyle bir yürekten dua etmişsinizdir ki, o an ömrünüzde unutmayacağınız bir andır. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında en zirve olan dua ettiği mekan burası. Bittim Allah'ım, tükendim Allah'ım, çaresiz kaldım Allah'ım. Senden başka kimseden de fayda yok Allah'ım. Beni kimin eline bırakıyorsun Allah'ım? Efendimizin duaları böyleydi. Efendimiz bu cümlelerle dua etmişti. Beni kimin eline bırakıyorsun Allah'ım? Düşmanlarımın eline mi bırakacaksın Allah'ım? Çaresizliğin, hiçliğin zirve olduğu duanın işte tam merkezindeyiz. Az önce söyledim ya, bu zamana kadar gruplar getirdim götürdüm. İçimde bir uhdeydi. Atlas Mescidi'nin oradan, Efendimizin yürüdüğü güzergahtan duasının kabul olduğu bu noktaya, ikindi namazını kıldığı bu mescide acaba yürüyerek gelebilir miyim diyordum. Allah bugün nasip etti. Ne kadar bahtılısınız, ne kadar Allah'ın ikramına mazhar oldunuz. Diyorum ya, benim arzu edip de yapmak isteyip de yapamadığımı Rabbim bugün nasip etti. Rabbim ziyaretinize kabul eylesin.
Amin.
Oradaki mescit Zannediyorum açıksa erkekler değil mi? Üstünden mi? Ha, demir, tamam. Tamam. Şimdi.